Evet, merhaba. Bugün kablosuz şamandıra uzaktan kuyu depo kontrol sistemimizi tanıtacağız. Cihazımız bir verici bir alıcıdan oluşmaktadır. Verici depoya takılıyor. Alıcı ise pompamızın olduğu yere takılıyor. 5 ve 10 kilometrelik versiyonlar var. Cihazlar dış görünüş olarak aynı, sadece içindeki modül farkı vardı. Cihazlar kendi arasında RF ile haberleşir. Ayrı bir ücret ödemenize gerek yoktur. Cihazlar yasal banttan çalışır. 868 MHz'de KET yönetmeliğine uygun çalışır. Şifreli haberleştiği için başka cihazlarla karışmaz. Şimdi cihazları şöyle inceleyelim. Vericimiz ve alıcımız. Alıcımızda kırmızı ledimiz sürekli yanıyor. Arada mavi led yanıp söner 10-15 saniyede bir. Bu sinyal aldığını gösteriyor. Aynı şekilde vericiye bakalım. Vericide de kırmızı ledimiz sürekli yanıp söner. Alıcı ledimiz, evet, vericideki mavi yandığında aynı anda alıcıdaki mavi ışık yanar. Şimdi cihazlarımıza anten olarak şu şekilde kablolu antenlerimiz gelmektedir. İki anten ve iki adaptör ile birlikte geliyor. 12 volt 1 amper adaptör. Cihazımızın bir diğer özelliği depo kısmında. Depolarda bazen enerji olmuyor. Bu kısmını 10-20 wattlık bir güneş paneli bağlıyorsunuz. Girişe de 12 volt 7 amper saat bir akü bağladığınızda kendi kendine otomatikman şarj ediyor arkadaşlar. Röle çıkışımız kuru kontak normalde açık. 220 volt 5 ampere kadar cihazları direkt bağlayabilirsiniz. Daha üstü cihazlar ise kontaktör bağlamanız gerekiyor. Sistemin bağlaması çok basit. Herhangi bir uzmanlık gerektirmiyor. Herhangi bir elektrikçi çok rahat bağlayabiliyor arkadaşlar. Kanal ayarı vesaire bunların hepsi yapılmış olarak geldiği için size herhangi bir işleme gerek kalmıyor. Şimdi sistemin çalışması şu şekilde. Sistemin çalışması şu şekilde. Şimdi biz bunu kısa devre ettik. Şamandıra girişlerini kısa devre ettiğimizde bakın şamandıra ledi yeşil olan led yanıyor. Bir süre sonra burada evet, tık sesini duydunuz zaten. Yeşil yandığında röle çekmiş demektir arkadaşlar. Bu şekilde cihazımız çalışıyor. Bunu çektiğimizde Gördüğümüz gibi şamandıra ledi sönecek. Bir süre sonra rölede bırakacaktır. Evet. Neden böyle bir süre var arkadaşlar? Şamandıra çok sık açılıp kapandığında ikide bir pompayı çalıştırıp durdurulmasın diye süre 15 saniye kadar ayarlandı. Şimdi aynı testi şamandıra ile yapalım. Şamandıramız bu arkadaşlar. Şamandıramızı aşağıda, yani depo boşken kapalı olan kontağı kullanacağız. Depo dolduğunda açık olan kontağını kullanacağız. Şimdi şamandıramızı takıyoruz. Şimdi şamandıramız aşağıda, bakın. Yeşil led yanıyor. Evet. Evet. Şu anda pompamız çalıştı. Su basıyor. Diyelim ki depomuz doldu. Evet. Şu an gördüğünüz gibi şamandıra ledimiz söndü. Evet. Gördüğünüz gibi cihazımız pompayı durdurdu. Bakın şu anda depo boşaldı. Evet. Röle çekti. Depo doldu. Röle bıraktı ve pompamız durdu. Eğer şamandıradan, pardon, vericiden enerji gelmezse bir süre sonra depo taşmasını önlemek için sistem kendini otomatikman kapatacaktır. Yani pompayı durduracaktır. Cihazlarımızın çekme garantisi vardır. 5 kilometrelik cihaz aldınız diyelim ki arazide çekmedi. Fark vererek 10 kilometreli alabilirsiniz ya da iade edebilirsiniz. Tabii bunu test aşamasında yapıyorsunuz. Cihazı test ettikten sonra eğer çekmiyorsa 10 kilometrelik versiyonunu veya tamamen iade edebiliyorsunuz. Teşekkürler.